Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ilk videodan karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün sizlere tek komutla nasıl güzel ev yapabilirsiniz onu göstereceğim. İlk önce şöyle geliyoruz. Şunu koyuyoruz. Şu A G V yok. Bir dakika. Command Logic yazıyoruz. Bunu okeyliyoruz. Sonra yerin 4 blok 1 2 3 4 altına inip bunu şöyle koyuyoruz. Sonra yorumlara koyacağım. Onu şey yapabilirsiniz. Uyarı sus. Bu her zaman etkin. Sonra yorumlara bırakacağım. Bunu kopyalıyorsunuz. Sonra bu kadar. İleriye basıyoruz. Bu kopyalayabilirsiniz. Niye olmadı? Koşullu. Niye olmadı ya bu? Arkadaşlar olmadı. Ben telefondayım, o yüzden olmadı. Ama bilgisayarda oluyor. İsterseniz ben komutu şey bırakacağım yorumlara. İsterseniz oradan girip bakabilirsiniz. Kopyalayıp yapıştırıp ev yapabilirsiniz. Ama gelmişiz. Bunu ben bu arada CC Emirhan'dan görmüştüm ama olmadı.
En azından şöyle gelmişken bari. Arkadaşlar, yarınki bu videoda komutla alınan şeyleri göstereceğim sizlere. Komutla ne alabilirsiniz? Komutla alınan bütün şeyler. Bugünlük video bu kadar olsun. Yapacak bir şey yok. Olmadı. Belki ben tekrar izleyip yapabilirim. Ama bugünlük bu kadar oldu.